Duydunuz mu? Yeni salgın başlamış.
Yürü git lan! Ya bu gözler zombi salgını gördü. Bundan sonra ne olacağız?
Kara sevda salgını var. Millet birbirine ilk görüşte aşık oluyormuş.
Aman gene mi kapanma ya?
Makarna var mı? Hayati buradayım diyorum. Baksana gözümün içine be.
Ya bakmayayım şimdi. Aşık olurum maazallah sana.
altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız, bu sefer sizlik bir şey yok.
Sabah uyanıyoruz, yatana kadar şiirler okuyor. Bir virüs çıkınca da ilk bu kapıyor.
Ben sana daha önce de aşık olduğum için bağışıklığım var.
Soğan suyu yapma.
Nereye gidiyorsan git şimdi.
Bu kokuyla nereye gideyim? Gavurdağ gibi oldum ya.
Hastayım sana Mehtap. Derdim de sensin, dermanım da sensin. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.